Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Beşiktaş'ımızda adı alınan ee, Cedric Ricardo Alves Soares'i anlatacağım. Arkadaşlar ilk kanalımda da YouTube'da dört Nisan'da bırakıyorum. Şaka değil, gerçek. Ee, çünkü arkadaşlar ilk kanalımda abone sayısı az, izlenme sayısı az, ee, yorum sayısı az, bir de beğeni sayısı az. O yüzden <clears throat> ilk yanımda YouTube'da dört Nisan'da bırakıyorum. Yani dört Nisan'da bırakıyorum arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere. Arkadaşlar kankamın burada. Arkadaşlar Beşiktaş'ımız Beşiktaş'ımızda adı alınan futbolcular bazen ee, defans oyuncuları oluyor. Bazen hücum oyuncuları oluyor. Bazen orta olan oyuncular da oluyor yani. Bakalım Beşiktaş önümüzdeki sezon nasıl transferler verecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar tekrar tekrar soruyorum. Bir Beşiktaşlı olarak sizce Fener Fenerbahçe ligden çekinmeli mi çekinmemeli mi? Yorumlara da yazarsınız, sevinirim. Ee, Trabzon'un yaptığı çok büyük bir ayıp gerçekten. Ayıp ötesi. <clears throat> Evet, Abdullah Kalın da burada. On bir tane daha kanalı var ama Abdullah'ın diğer kanalını da yarın tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü tam olarak bilmediğim için yarın veya cumartesi günü Abdullah'ın ikinci kanalını diğer kanalını tanıtacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Zam M Z üç dört aydır video atmıyor. Melodin sırayla gidelim. Adamın kralı Onur M N S R. üç gündür de video atmıyor. Hücum attı. dört gündür video atmıyor bu da. Arkadaşım Mustafa Albayrak. Evet, gördüğünüz üzere burada.
Bunun diğer kanalı da burada. Diğer kanalı da burada. Ne bir diğer kanalı da burada arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hı, Enes Bol. Adamın kralı, başka bir şey de demiyorum. Bugün video atmış o da. Hı, Sırada abi adamın kralı. Bir şey demiyorum. Bir gün önce video atmış. Transfer fırsatları var abi. O da dün video atmış galiba. İlhamiye'de inşallah YouTube'a geri dönersin be kral. Evet, Tayfun Dereli. Evet. Bir gün önce video atmış. <clears throat> Evet. Videom da burada gördüğünüz üzere. Hı, tamam. Şimdi Beşiktaş'ımızda adı alınan sağ bek kariyerini anlatacağım. Evet. Boyu bu yetmiş bir, otuz iki yaşında. Ee, sol bek, e, orta saha sağ bek oynuyormuş. Kariyerine Sporting altyapı, sonrasında Sporting Sub on, e, on beş, Sporting on yedi, Sporting A e, on dokuz, Sporting C B yani Sporting Lisbon altyapı A takımına çıkıyor. Sonrasında on bire kiralanıyor. Sonrasında Sporting'e kiralıktan geri dönüyor. Sonra Southampton'a transfer oluyor. E, yedi milyon liraya. Sonrasında İngiltere beş yüz bin hmm, bedeliyle kiralanıyor. Sonrasında Southampton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Arsenal'a kiralanıyor. Sonrasında Southampton'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Arsenal'a bedelsiz transfer oluyor. Sonrasında Fulham'a kiralanıyor. Sonrasında Arsenal'a kiralıktan geri dönüyor.
on beş milyon lira piyasa değeri vardı. iki milyon liraya kadar düşmüş. Ee, aynı zamanda hem Portekizli hem de Alman e, Alman arkadaşlar. Cedric Soares. O sezon yani fazla maç çıkmamış ama ee, altı maçta yüz doksan üç dakika sahada kalmış arkadaşlar. Yani valla Beşiktaş'ımız nasıl transferler yapacak önümüzdeki sezon onu merak ediyorum. Ee, toplamda iki yüz altmış beş maçta beş gol, yirmi dört asist, elli üç sarı kart. Ee, bir kez de cezalandırılmış. Yani kariyerinde hiç kırmızı kart görmemiş. Ee, yirmi bir bin dört yüz sekiz dakika sahada kalmış arkadaşlar. Genellikle böyle oyuncular kart, kırmızı kart görür ama bu oyuncu kırmızı kart görmemiş yani. Ee, Beşiktaş'ımıza gelirse çok önemli verim yapacaktır. O zaman görüşürüz. Yankee Trans oyun videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.